Trakya Cam'ın yalıtım camları. Binalardaki ısı kayıplarının yaklaşık yüzde otuzu yalıtımsız pencerelerden kaynaklanıyor. Çözüm, pencerelerdeki ısı kaçaklarını engelleyen camlar ve kaliteli doğramalar kullanmaktır. Çözüm, ısı cam. Isı cam, genel kanının aksine çift camın bir arada olmayıp Trakya Cam'ın tescilli markasıdır. Tek cam yerine ısı cam klasik kullanıldığında ısı kayıpları yarı yarıya azalır. Isı cam, iki cam plakanın aralarında kuru hava veya gazları barındıracak şekilde fabrika ortamında bir araya getirilmesiyle oluşan yalıtım camı ünitesidir. Isı cam, Trakya Cam tarafından düzenli olarak denetlenen ısı cam yetkili üreticilerinin tesislerinde üretilmektedir. Isı cam üretiminde en gelişmiş teknolojileri kullanan Trakya Cam, daha etkin enerji tasarrufu sağlamak amacıyla kaplamalı cam üretimini gerçekleştirmiştir. Trakya Cam'ın kaplamalı camları olan Ekoterm ve Ekosol, cam yüzeyinin çok ince metal veya metaloksit tabakasıyla kaplanmasıyla üretilmektedir. Trakya Cam, ülkemizin iklim koşullarını göz önünde bulundurarak iki farklı özellikte kaplamalı ısı cam geliştirmiştir. Isı cam sinerji ve ısı cam konfor. Görüntüde ısı cam klasikten farklı olmayan ısı cam sinerji ve ısı cam konfor, tek cama göre üç kat daha iyi yalıtım sağlama özelliğine sahiptir. Isı cam sinerji, ekoterm kaplamalı camla özellikle kışın daha iyi ısınmak isteyenler için idealdir. Sıcağı içeride tutarak ısı kaybını azaltır, yakıt tasarrufu sağlar. Gün ışığını engellemez, cam yüzeyindeki buğulanmaları geciktirir. Isı cam konfor, ekosol kaplamalı camla etkin ısı yalıtımı ile birlikte güneş kontrolü de sağlar. Kış aylarında ısının dışarı kaçışını, yaz aylarında ise güneş enerjisinin içeriye girişini azaltır. Böylece kışın yakıt, yazında klima kullanılan ortamlarda elektrik giderlerinden tasarruf sağlanır. Isı cam konfor, gün ışığını engellemez, cam yüzeyindeki buğulanmaları geciktirir.
Dört mevsimi bir arada yaşayan ülkemizde hangi ısı cam ünitesinin kullanılacağı, yaşanılan coğrafi bölgeye ve binanın konumuna göre seçilmelidir. Yanılmayın. Her çift cam ısı cam değildir. Isı cam klasik, ısı cam sinerji veya ısı cam konfor aldığınızdan emin olmak için çıtada ısı cam, ısı cam sinerji veya ısı cam konfor logosunu kontrol ediniz. Isı cam klasik, ısı cam sinerji veya ısı cam konfor etiketini arayınız. on yıllık garanti belgesini isteyiniz. Isı cam markalı ürünü satın alan tüketici, on yıl süreyle üretim hatalarına karşı üretici firmanın garantisine de sahip olmaktadır. Yapılardaki ısı kayıplarının yaklaşık yüzde otuzu yalıtımsız pencerelerden kaynaklanmaktadır. Türkiye'deki tüm konutlarda ısı cam sinerji veya ısı cam konfor kullanılması durumunda sağlanacak bireysel tasarruflarla ülke genelinde her yıl yaklaşık iki buçuk milyar dolarlık tasarruf sağlanabilir. Isı cam sinerji veya ısı cam konfor ünitelerinin bir başka avantajı da özel cam kombinasyonları yapılarak ısı yalıtımı ve enerji tasarrufu ile birlikte gürültü kontrolü, hırsızlık ve kazalara karşı emniyet ve güvenliğinde sağlanabilmesidir. Trakya Cam'ın yalıtım camlarıyla ısı ve güneş kontrol altında. Isı cam sinerji ve ısı cam konfor, Trakya Cam'ın üstün teknolojisinin ürünleri.